Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Bugün babamla yumurta toplayacağız. Ama bunları toplamayacağız. Çin bıldırcınlarının yumurtasını toplayacağız. Bunları toplarsak bayağı uzun sürecek. Bugün maşallah yumurtalar iyi baba.
İki gündür hava serin ya.
Havanın serinlediği yaradı kuşlara.
Evet.
Çin bıldırcınları bildiğiniz üzere bu Cumuka'nın civciv büyütme kafesinde arkadaşlar. Günde ortalama kaç tane alıyorsun baba?
5, 6, 7, 8 öyle değişiyor.
Değişiyor değil mi?
Hı hı.
Dur bakayım, ışıktan korkacaklar mı? Ben ilk defa ışık tutacağım bunları. Yavrum benim hemen kadraja geldi. Peki bunlar yumurtayı ne yapıyor baba? Bazı hayvanlar yumurtayı sever.
Bunlar çok seviyor, yatıyor. Almasam yatacak da siparişler olduğu için.
Direkt direkt yumurtayı sahipleniyor değil mi?
Hı hı.
Anladım. Hadi bakalım toplayalım kaç tane çıkacak Çin bıldırcın yumurtası. Peki bunlar hep sepetin içine mi yumurtluyor baba?
Hı hı. Bazen nadiren dışarı yumurtluyor. Onu da sepetten o biri atıyor. Kıskanıyor.
Ha, buraya yumurtlayan yumurtayı sahipleniyor değil mi?
Hı hı. O bir yumurta yatıyor.
Hadi bakalım bismillah. Bir. Şöyle şu taraflara da bakayım baba.
Hı hı.
Bakalım başka var mı? Şunun altına da bakarsam. Yok, bu tarafta yok. Şuradan bir tane aldım. Bakalım burada ne var. Bunu normal büyük kafese koymuyoruz. Çıkıyor arkadaşlar. Aha. Burada da bir tane var. Şunu da alayım. Genellikle bunların şu tabakanın üstüne yumurtluyorlarmış arkadaşlar. Şunu da aldım. Bakalım. Bu hayvanlar daha yeni yeni oturmaya başladılar. Çevresinde var mı? Çevresinde yok. Aha. Bir tane de köşede. Bakın köşeye yumurtlamış arkadaşlar. Görmemiştim ben onu. Şöyle kaç oldu? 3. Kaç tane yumurta vardır baba?
Aldım ya 5-6 tane aldım.
Evet. Şunun rengi çok güzelmiş. Buraya da yumurtlamışlar bir tane. Genellikle bunun üstüne yumurtluyorlar ya. Aa bak bu daha sıcak baba. 3, 4. 4 oldu. Bunun da çevresine bakalım. Bir şeyler var mı? Yok. Kaçmıyor da. Yok. Bunda daha yok. Aha bir tane daha buldum. Ay bu ben buna baktığımda yoktu. Yeni mi yumurtladı yoksa? Yo, soğuk.
3-5 tane aldım baba.
Yapma.
Sen sabah aldın mı hiç?
3 tane aldım.
Bugün 8 tane yumurtlamışlar.
Dedim ya sen.
Durum iyi şekilde ha. 8 yumurta.
Evet.
10 tane olsa 3 liradan 30 lira. Günlük 1 milyar getirisi var.
Evet.
Şey günlük 1 milyar, aylık 1 milyar. Şimdi bıldırcını bu şekilde. Ukraynaları söylemiyorum zaten. Ukraynalar artık yumurta makinesi olmuş. Babam artık nasıl bakıyorsa.
Süper bakalım.
Bunlar da bizim karışık bıldırcınlar. Şunları yiyeceğim ha bak bunları. Bir arkadaşımıza toplamıştık. Küçük bunlar, bunları yiyeceğim. Durum bu şekilde.
Bu yumurtalar da Diyarbakır'da Sedir arkadaşımıza topluyorum. Yarın paketleyeceğim.
Ona da şimdiden hayırlı olsun diliyoruz.
Evet. Kolay gelsin.
Görüşmek üzere arkadaşlar.